Günaydın. Saat 8:20 geçiyor. Lapseki'den Biga'ya doğru giderken Subaşı köyü sapağındayım. Gece hava kararmaya yakın burada bir çeşme başı buldum. Geceyi burada geçirdim. Şimdi kahvaltı yapıp şöyle yukarılara doğru, Biga'ya doğru gideceğim. Önce yukarı çıkacağım. 400-500 metre yukarı çıkıp ondan sonra Biga'ya ineceğim.
Evet sevgili dostlar, ben Ferdimen. Bugün can sıkıntısından çıktığım turumun ikinci günü. Lapseki dolaylarından, dağdan tepeden Biga'ya doğru gidiyorum.
Can sıkıntısından dediysem tam olarak öyle değil. İşin aslı şöyle. Aslında Çorlu'ya doğru gelecektim ama karşıdan çok şiddetli bir rüzgar esiyordu. Rüzgara karşı Çorlu'ya döneceğime hadi dedim rüzgarı da arkama alıp İzmir'e doğru gideyim dedim. Olay böyle.
Turun birinci gününde bir geleneği daha bozmadık ve cihazlarımızdan birini bozduk. <laughs> Daha önce Aydın'dan Zonguldak'a doğru yaptığım bisiklet turunda Garmin bozulmuştu ilk gün.
Bugün de dün yağan yağmurda cep telefonum bozuldu. Yani kamera gitti, sim kartı, hafıza kartını görmüyor, şarj almıyor. Böyle telefon ne yapayım? Şimdi açtım içini, gidon çantası içinde kurusun diye bekliyorum. Kurursa, içine giren su düzelirse düzelir. Olmazsa da bisiklet turunda cep telefonu olmadan yapacağız. Yapacak bir şey yok. Daha önce çok yaptım, alışkınım. Şu karşıda Lapseki gözüküyor. Hemen ardı Çanakkale Boğazı ve Gelibolu Yarımadası. Oradan buraya çıkıyorum şöyle. Şu an 325 metreye çıktım. Şöyle devam ediyorum. 500-600 metreye kadar çıkacağım. Bulutlar da hızlı hızlı hareket ediyor. Yağmur gelecek herhalde. Artık gelsin. Ondan da korkmuyorum.
Oh. Tırmanışım devam ediyor. Saat şu an 1'e 5 var. 380 metre tırmanmışım. Az kaldı. 480-580. Herhalde bir 200 metre daha çıkacağım. Ondan sonra Biga'ya doğru sakince ineriz. Yolculuk güzel gidiyor, gayet güzel gidiyor. Trafik burada sıfır denilecek kadar az. Çok nadir Orman Genel Müdürlüğü'nün araçları geçiyor. Bir de maden ocaklarından dolayı zaman zaman kamyonlar geçiyor. Ama trafik yok denecek kadar az. Son derece keyifli.
Burada bir maden ocağı var. Ne madenidir bilmiyorum ama dağı taşı düz etmişler. Yakında bize çıkacak dağ bırakmayacak bunlar.
Tırmanmaya devam ediyorum. Ve etrafta yağmur bulutları toplanıyor. Başımıza neler gelecek göreceğiz. Hadi bakalım, başımıza gelmeyen bir bu aksilik kalmıştı. O da geldi, tam oldu. Şimdi lastik patladı değil mi? Ne girdi oraya? Bir şey girdi. Cam mı? Diken mi? Bakacağız. Bunu bir halledelim. Burası GPS'e göre Lale Dağı mesire alanı. Şurada gözüken tabelaya göre de Dumanlı Köyü mesire alanı olarak gözüküyor ama mesire alanı denebilecek bir durumda değil. Bir iki tane masa var. Biraz virane. Bir tane çeşme var. Başka da bir şey yok. Kamp yapılabilir mi? Yapılır ama ben burada yemek yerim diye düşünüyordum ama şimdi aşağı ineceğim Biga'ya doğru.
Artık neredeyse Kozçeşme köyüne de geldim. Dumanlı Dağı inişini tamamlayıp ovaya geldik sayılır. Yaklaşık 650 metre rakımdan 100 metre rakıma indim. Bundan sonraki yolculuğum hafif bir inişin ardından Biga'ya kadar düz ovada olacak. Mümkün olduğunca ara yollardan gitmeye gayret edeceğim.
Köyün kızları ve erkekleri. Kolay gelsin genç. Biz de zamanında çok suya götürdük, sudan getirdik. Neye yaradı? Bedava ırgatlık. Pekmezli köyüne hoş geldiniz sevgili dostlar. Burası Biga'ya bağlı şirin bir köy.
Az evvel köyden geçerken kahvedeki agalar asfalt yol bu tarafta, asfalt yol bu tarafta diye seslendiler. Ben dedim buradan gideceğim. Yok dediler, asfalt yol bu taraf. Çattık dedim içimden. He he dedim, geçtim gittim. Ben asfalt yoldan kaçıyorum. Onlar bana ısrarla asfalt yol öneriyorlar. Şu yolun güzelliğine bak arkadaş. Burada huzur içinde ilerlemek varken neden asfalt yolda ilerleyip egzoz dumanı soluyup trafik çilesi çekeyim ki?
Şu karşı köy Doğancı köyü. Tarla yollarında yol arama challenge devam ediyor. Şimdi buradan bir yol tutturdum. Haritada birdenbire biten yol eski Çanakkale yoluymuş, iptal olmuş. Ama haritada hala güncelliğini koruyor. Onu OpenStreetMap'a girip değiştirmem lazım. Şimdi o iptal edilen eski Çanakkale yoluna tekrar girdim. Doğancı'ya gitmek zorunda değilim tabi. Doğancı hemen solumda kaldı. Buradan 500 metre falan ileride. Onu pas geçip ileride Aziziye köyü var. Oradan Aziziye köyü ile Savaştepe köyü arasından asfalt yola çıkıp ana yola bağlanacağım. Ondan sonra da Verenli Biga. Sabri ile buluşacağım. Namı diğer Velespitli seyyah. Onun bu civarda bildiği güzel yerlerden birine akşam kampı kurarım. Aslında bu kadar zaman zarfı içinde Altınoluk'a bile varabilirdim de macerayı seviyoruz. Ne yaparsın? Savaştepe köyü tarafından gelen ve ana yola bağlanan yola geldim. Şurada 100-200 metre kadar ileride ana yola bağlanacağım. Evet, Çanakkale yolu tam karşıda yoğun trafiğiyle beraber beni bekliyor. Buradan sağa doğru dönüp Biga'ya doğru ilerleyeceğim. Kısa bir süre sonra Biga'da olurum herhalde. Rüzgar da etkisini oldukça azaltmış. Durayım, kaskımı takayım, yoluma sonra tekrar devam edeceğim. Şimdi burada bir döner kavşak var. Sola dönersen 20 kilometre sonra Karabiga var. Sağda Bakacak'a gidiyor. Ben düz devam edeceğim D200 karayolundan Biga Bandırma Bursa yönüne. Biga! Biga Biga demir aldı dünya.
GPS'te mesire alanı buldum. Ballıkayalar mesire alanı diye geçiyor. Bakayım bakayım neredeymiş bilmiyorum ama. Biga'nın sokakları.
Şimdi Sabri ile konuştum. Şurada ileride bir alışveriş merkezi var. Oradaymış. Oraya doğru ilerliyorum. Ondan alacağım bir emanet var. Emanet dediysem öyle silah, bıçak falan değil. Yanlış anlamayın. Evleniyor şimdi bu ya. Para lazım. Varını yoğunu ikinci el olarak satıyor. Bir hard disk alacağım ondan. Hem benim işim görülsün hem de onun ekonomisine katkım olsun.
Şimdi Sabri'nin yanından ayrıldım. Sabri arkadaşını aradı. Semih burada spor salonunda görevli. Daha önce İsmail'le beraber de burada kalmıştık. Bu gece orada kalacağım. Daha önce burada kalmıştım. Yine burada kalacağım.